Önemli olan aşağı yatmak değildir. Önemli olan aşağı nasıl yattığındır. Ulan seninle görüşeceğiz, dur. Ben bir beş yüz stack olayım. Bam bam.
Whoopty, bitch, I'm outside this movie.
Bir. Aa, bir kill lan, bir kill alır, alırsan bir kill aldım.
Blue cheese, I swap my teeth to the blue cheese. I gotta stick to this pepper like Lucy. Bitch, I'm
Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Mobile Legends videosu hepinizin karşısındayım arkadaşlar. Bugün Aldous oynuyoruz, orman rolündeyiz ve rakibe bakmadım hiç. Oy keklik keklik fanı var ya. Yat aşağı direkt değil mi Erkan?
Aynen abi, yaptığım zaman ben sana ulti attığım zaman abi hep kırar golları.
<laughs> Ne yaptığın zaman? Arkadaşlar videoyu hazır durdurmuşken like atmayı unuttuysanız like atmayı unutmayın. Ben atmayınca bir şey olmuyor falan filan diye düşünmeyin. Gerçekten sen atmayınca çok büyük sıkıntıya giriyor kanalımız. Sebepten dolayı like'ınızı bırakıp videoya devam ederseniz çok mutlucuk olurum. Erkan bana video öncesinde dedi ki abi hayatta bana <laughs> Angela oynatamazsın dedi. Erkan ne oynuyorsun?
Angela oynarım abi.
<laughs> Ne demekmiş? Bazı şeyler yokken güzel değil mi? Vurma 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 lan. Sen de gerçek bir Angela oyuncusu oldun, çalacağım. Lan Fanny'e bak, Fanny'e bak, hareket yaptığını zannediyor. Ulan seninle görüşeceğiz, dur. Ben bir beş yüz stack olayım.
Yukarı gel abi, yukarı gel.
Go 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 yukarı go go geldim. Gayrota bak kesti ha.
Bağlayayım onu.
Hop! Kardeşim yardımına Hızır on iki yüz acil servis geldi. Ah parmak psiko. Hadi gel. Vallahi. Gelsene şuna. Girsene.
Bağlayarım onu.
Allah duvar dibi duvar dibi durma. Duvar dibi durma. Bak bir tane vurdum ona. Ama işte ben Tamam çok güzel. Ohan devam et. Salaklar yattı aşağı bu da. Yattı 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 yattı, vur vur vur. Bir tane daha. Sal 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 sal. Bam. Bir, lan oğlum bir tane vurayım. Aha çok güzel. Oyna. Oyna. Stun yiyecek. Stunladım. Stunladım. Vur. Yat aşağı.
Allah beni bir kuş edecek.
Bak doş makinesi hop. Hop. Ama hop. Ama vurmasın. Vurma. Makine gibiyim ha. Gir onunla. Gir o faşaya gir. Kuşu yok onun. Gir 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 gir.
Bir cisim yaklaşıyor.
O an iki kilim var sal. Hop. Bak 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 bak. Bir.
Abi girdim sağa, girdim.
Koş. Koş. Hop. Bam. Yapış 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 yapış. Kill verin bana. Tamam Tigreal çok şey. Psiko sattım seni kardeşim.
Abi devam et, devam et.
Satarım. <laughs>
Ben senin içindeyim, devam et.
Oğlum o nasıl söz lan? O nasıl söz oğlum?
Şida karakter abi bu.
Karakter. Kara abicim sen bence karakteri sınırını aştın. <laughs> Böyle bir şey yok. Ben ben oynadım bu arada yukarıda değil mi?
Evet abi.
Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü ben ormancıyım. Evet evet Dudu bir şey unuttuk. Bir şey unuttuk. Günün fıkrası.
Abicim günün sözünü söyler misin?
Hemen anlatayım abi.
Günü... Anlat.
Temel okula gidiymiş. Annesine sınavdan doksan almış. Annesine demiş ki anne ben sınavdan doksan aldım. Annesi de demiş ki komşunun oğlu yüz almış. Temel de demiş ki anne komşunun oğlu oğluna iki yüz lira para vermiş. Şey, annesi de demiş ki el alem bizi ilgilendirmez oğlum.
<laughs> Ulan Erhan. Ulan yine yine şaka şakamatik gibisin ya. Sen espri makinesi misin kardeşim?
E, biraz öyleyim abi.
Geri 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 geri.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam lan Berkay Oruç.
Abi bırakma beni.
Koç.
Bırakma beni.
Ulan ne bırakma beni, kaç oradan kaç. Onlar sizi orada var. Oy alev atışla. Bebeto. Ne yapıyorsun sen?
Aşırı tryhard'ım abi. Abi ne?
Bebeto.
Amerikalıların bir lafı vardır, bildin mi?
Bilemedim abi.
Yat aşağı. Ben de orada bir tane Angela görsem kaplumbağayı bırakırım. Ay giriyorlar Allah.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
<laughs> Javid'i bizden sandım bir anda ya. Erkan hep yanında Javid'i oynuyorsun ya.
Abi yatırdılar aşağı.
Olsun. Abicim bak, önemli olan aşağı yatmak değildir. Önemli olan aşağı nasıl yattığındır.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Oğlum harbiden yaz bunu lan, güzel laf bu.
Abi foni kesiyorum.
Aferin abim benim. Bir dakika, bir bağlantımız daha var.
Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Hamsi tava ettiler beş kişi ya.
beş yüz tek olayım, ben konuşacağım. Şimdi borum ötmüyor fazla. Benim içimde niye hepsinin bana geldiği hissi var?
Abi ben sana girerim.
Sağ ol ya, çok moralize oldum.
Ha, ulti anlamında.
Yok abi, bir de istersen ulti dışında gir. Hiç fark etmez Erkancığım, yabancı değilsin. Denizde karartı var. Bu gelen kay. Oğlum niye girdin içime? Ben onlar adamlara korku salmak için girdim oğlum.
Abi uçtuğunu görünce. Saldır abi, saldır saldır.
Ne saldırı oğlum? Manyak mısın sen?
Abi bırak.
Sen amacın ne senin?
Bırakma beni.
Oğlum bırakma beni diye bir şey yok. Bu çar kendisi çıkıyor için.
Merhabalar.
Abim ne yapıyorsun?
Abi alıyorum.
Alev atışı da attı sapık. La, e, bu maçı nasıl kazanacağız bilmiyorum. Önce bir aldous maçı oynadım arkadaşlar. Onu da penta attım. Bakalım bunda öyle bir şey olacak mı?
Hmm, Abi arada yapıyorum böyle çılgınlıklar.
En büyük çılgınlığın ne? Okuldan kaçmamak mı?
Beşiktaşlı olmam. Hayır abi.
Abicim bana bir şey yaptılar bunlar.
Tecavüz.
<laughs> Bizim Angela'ya da bir şey yaptılar. Biz Cavid'i başta kestik ya.
Abi bunlar ne ediyor ya?
Çok tilt oldu galiba. Bunlar acayip tilt olmuş durumda. Ne yaptık oğlum, küfür mü ettik lan size? <laughs> yedi on sekiz geliyor. Erkan hem Angela oynuyorsun hem de sıfır beş gidiyorsun. Bu bana eski sevgilimi hatırlat.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sor.
Heh.
Hadi uç, uç birine uçayım peşine.
Oğlum önemli olan uçarken girmen değil. Önemli olan ölürken girmen. Angela oynamak içime girmekten ibaret değil.
Ölüyken gireceğim abi, sen gir arkandan gelirim.
Ben maçı...
Abi.
Ha, ha abim.
Abi sizin gözünüz nerede? Bizi orada öldürüyorlar. Lak lak yapıyorsunuz hala.
Özür dilerim Bebeto. sıfır beş sıfır beş sıfır dört sayısal loto gibisiniz. Enes'in mi çıktı Angela oynarken?
Ha, abi ben sana girerim da sen bir şey demiyorsun ya.
<laughs> Sağ ol Erkan'cığım. Moral morali bir yerine geldi. Tamam tamam sıkıntı yok. Ben maçı taşıyacağım oğlum.
A few moments later.
Biz maçı kazanamayız. <laughs> Bir tane vuracağım ona. O halat atmayı bilmiyor.
Tamam. Ama itme beni oraya. İçime gir. Hadi gir.
Abi giremedim. Öldürdüler beni ya.
<laughs> Baba öldü bu. Öldü bu. Bak havadayken bam. Kafasına indirdim bir tane onun. No problem. Paşa'ya gireceğim, girsem beni Tigreal e, şeyden korur musunuz?
Korurum abi, ben senin yanında olacağım.
Tamam. Tamam. Çok güzel. Oyna.
Devam et.
Hop bu da bayıldı. Bak zıplatmaya çalışacak ama yer Anadolu çocuğu yemez tabii ki. Yat aşağı oluşum. Bak ittirmeye çalışacak ama yattı yattı yattı. Kaçamam.
Abi beni bırakma. İçinden bırakıyorsun beni.
Ya sıkıntı yok oğlum, oyna. Oyna, Lord'a gir. Gir Lord'a. Gir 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 gir. Dakika yirmi olacak, az kaldı. altı dakika sonra vurmaya başlayacağım. Tam bu Lord'u kaptırır mıyız?
Yok abi kaptırmayız.
<laughs> A few moments later.
Ben sana girerim fanı geldiği zaman.
Hani geldiğinde girmen lazım değil oğlum. Vurun şuna, vur. Vur. Bebet ulti multi at. Oğlum Dyrroth'a helal olsun lan. Bam. Yamuldu o. Yamuldu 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 yamuldu. Kaçaman kurtulaman. Üstte çok güzel stack var bu arada.
Ciddi balayım abi, farm kasmam lazım.
Lan dur oğlum dur. Lan git. Lan git. Bak bak hepsi üçün aynı anda. Hop. Tamam güzel güzel güzel. Abim ölmeyin ama Lord geliyor bak. O kessene şunu. Şunu kessene. Bam. <laughs> Tek yedi. Tek yedi.
Abi gücünü biri yüz dokuz yaptı seni.
<laughs> Adam nasıl kaçtı bak. Bam. Yamuldu. Tut bunu. Ama ama bu, bu olmaz bak. Çok güzel.
Devam et abi, devam et.
Çok güzelsin Bebeto. Bu ölür bu arada. Bu ölür ölür ölür. Bak havada kaçmaya çalışırken. Aa vuramadım. Dur dur sıkıntı yok. Tigreal, Tigreal yakalanmazsam bu maçı taşırım. Bak bak Van Van buraya gelmesi yok mu?
A few moments later.
İzleyelim abi şu anda.
Yat aşağı.
Uy.
Van Van. Van Van. Yat aşağı.
Uy. Jabet geliyor abi, Jabet geliyor.
Süper. Gel fark etmez fark etmez. Alayı gelsin. Artık R yok. Bekle ormanlarımı alacağım. Sonra ayakkabımı satacağım.
A- abi maviyi ben alsam daha erken ulti atarım.
Ya adamlara yetişemeyeceğim belki ama önemli olan insanların kalbine dokunmak. Bak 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 bak. Nasıl koşuyorlar? Nasıl koşuyorlar?
Ama ama ölme ölmeyelim.
Geldim abi geldim.
Bam. Öldü bu. Abi nasıl ya?
Abi beni bıraktın.
<laughs> Beni almadın. Bak Van Van'ı izliyor musun bak? Ne yapıyorum ben?
Ha bu kıvama geldi, bunu bu gece.
Bırak beni ne olur.
Aa, bir kill lan, bir kill al alırsam bir kill aldım. Hadi hadi hadi.
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.
Abi yatırdılar aşağı.
Tamam tamam tamam, problem yok problem yok problem. Ölümsüz satacağım şimdi.
Allah.
Bitmesin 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 ama.
Oy. Abi adam vuruyor deli gibi.
Ay vurayım vurayım. Gir oğlum gir.
Ay kiri yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yoksa sen olursun inşallah. Ay kiri yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yoksa sen olursun inşallah.
Tamam arkadaşlar, mükemmel oynadık ama gördüğünüz üzere mükemmel bir takımla karşınızdaydık.
Amin abi.
<laughs> Yat aşağı Murano bir yedi üç on sıfır yedi. Erkan Angela ile mükemmel oynamışsın.
Abi güzel oynadım da abi.
He, güzel oynadın. <laughs> Evet arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.